Dostlar merhabalar. Her hafta bir yere kanalından selamlar. Bu hafta sizleri bir avuç kömür için bir ömür verenlerin diyarı olan Zonguldak'ta bulunan Maden Müzesi'ni gezdiriyor olacağım. Haydi başlayalım. Maden Müzesi'ne geldiğinizde hemen sol tarafınızda Zonguldak Taş Kömürü Havzası'nda, yani bu bölgede iş kazası nedeniyle şehit olan madencilerimizin isimlerin yazılı, isimlerinin yazılı olduğu şöyle büyük bir duvar var. Bakın. En baştan en sona kadar bütün şehitlerimizin isimleri buraya yazılmış. Bu müzeye geldiğinizde ilk önce burayı bir e, göz gezdirmenizi öneririm. Hepsine de Allah'tan gani gani rahmet dilerim. Hadi bakalım başlayalım. İlk kömür çıkarılma yılı bakın bin sekiz yüz yetmiş beş yılından Ahmet Ağa, Ali Ağa isimli abilerimiz, dedelerimiz diyelim şehit olmuşlar artık bu kazada hayatlarını kaybetmişler. Yıl yıl bunları tasnif etmişler. bin dokuz yüz üç yılında üç kişi, bin dokuz yüz beşte iki, bin dokuz yüz on bir, bin dokuz yüz on üç bu şekilde devam ediyor. Hemen yanlarında işte Kozlu nerede e, kaza geçirdiği, Kozlu olduğu, Zonguldak'ta kaza geçirdiği şeklinde. Bakın o kadar çok ki Bir anda kendinizi sanki Çanakkale şehitlerini e, geziyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Çünkü o kadar çok e, kazada hayatını kaybeden olmuş ki burada. Şuraya bakın. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı Armutçuklu'ymuş. Ereğli'de şehit olmuş. Devam ediyorum. bin dokuz yüz doksan iki yılı, ben bunu hatırlıyorum, çocukluğumda bunu duymuştum. Grizu patlaması sonucu meydana gelmişti. Bakın Kozlu. Kozlu'da yaşanan grizu patlaması. Devam edelim. Daha, daha yakın tarihlere bakalım. iki bin on dokuz yılında Erdal Durdu, iki bin yirmi birde Ramazan Toprak ve iki bin yirmi ikide Amasra'da meydana gelen, bakın, kaza sonucu şehit olan kardeşlerimiz buradalar. Şimdi müze gezimize başlıyoruz. Bakalım ne varmış burada. Bir patates soyma makinesi. Sanırım işçiler için kullanılmış bu. Dikiş makinesi. Bunlar klasik zaten. Belirli bir dişli. Bakın redüktör. Gücü artırmak için kullanılan bir parça. Hemen burada çok sevdiğimiz maketlerden bir tanesi. Bir lokomotif maketi. Hemen şu aşağıda da bakın bir tane oksijen maskesi var. Çok güzel. Bakın bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk sekiz Kara Elmas, Black Diamond ve o döneme ait fotoğraflar da burada mevcut. Çok güzel. Müze o kadar güzel tasarlanmış ki o döneme ait fotoğraflarla güzel bir desen yapılmış. Şurası çok güzel. Emeğin başkenti. Gerçekten de burası emeğin başkenti. İşçilerimizin kullanmış olduğu işte tulumlar, önlükler, olmazsa olmaz çizmeler ve kişisel dolapları, işte sabun, tıraş bıçakları var. Düdük görüyorum. Evet, kişisel dolaplar. Şuradaki minik heykelcik çok güzel. Bakın emeğin başkenti dedik ya. Ee, burada bir işçisiniz. Aklınızda dönen sadece eşiniz, eviniz ve ekmeğiniz. Çok güzel resmedilmiş bence bu. Çalışıyorsunuz ama aklınızda tamamen eviniz, evinizi geçindirmeni, geçindirme derdiniz var. Şimdi şöyle içeri doğru gireyim.
Bakın burada o kadar güzel bir şey var ki. Ee, bir maden ocağı nasıl işler? Minyatürü yapılmış. Bakın küçük konveyörler, kömürler, taşınması, çıkarılması, limana getirilmesi. Sanırım şurada da su olsa çok güzel olurmuş. Devam edeyim orayı göstermeye. Bakın. Vinçlerle artık buradaki gemilere yüklenerek başka yerlere götürülmesi, kontroller. Bakalım başka neler var. Hmm, şurasını çok güzel resmetmişler. Bakın madenden girdikten sonra hop, kömürün çıkarıldığı yerler, destek ayakları, onları dahi çok güzel modellemişler. Burası baş taban yolu. Burası alt taban yolu olarak geçiyor. Yani farklı ee, ne diyelim onlara, kanallar. Bakın şunlar da kömür rampaları. Etrafında döneyim. Bakın bunlar da e, konveyörleri yukarı taşıyabilmek için gerekli olan gücü sağlayan sistemler. Üst kata çıktım. Bakın burada çeşitli ölçü aletleri var. Karpit lambalar. Tabi ölçüm işi olmazsa olmaz. Mataralar, kemerler, ışıklar ve fotoğraflarla desteklenmiş maskeler mevcut. Vanalar, ölçüm aletleri yine. Bakalım başka neler var.
Sanırım şunlar sismoloji ile ilgili. Bakın şunlar da e, doğru tünel açabilmek için gerekli ölçümler için kullanılan, kullanılan yapılar. Şaküller olmazsa olmaz. Evet. İletişim araçları, küçük bir santral, bir voltmetre, yine lambalar, baretler ve kazma. Güzel. Burada ne varmış? Bakın manuel bir e, matkap diyebiliriz buna. Bunlar da sağlık malzemeleri. Bakın sanırım diş çekmek için tansiyon aleti. Bu şırınga olsa gerek. İlk yardım çantası bu. <laughs> Evet. Evet, şu an asansöre binip aşağı doğru iniyoruz. Yaklaşık buradaki sayı kırk vardır. Hadi bakalım. Şu an aşağı iniyoruz. Aşağı doğru.
Şu an madendeyiz. Arkadaşlar da şu an <laughs> iniyorlar asansörden. Ama asansör tam inmedi sanki.
Babam bilmiyorum. Emel teyzem var.
Heh. Şimdi devam ediyoruz bakalım. Maden içerisinde neler var? Rayları. Hadi bakalım. Neymiş? Hmm, sanırım burası bir dinlenme alanı. Ya da korunma alanı. Şu karşısı metal. Wow.
Burası bin sekiz yüz altmış yılında ilk olarak üretimine başlamış. bin sekiz yüz doksan yılında da ilk olarak resmi olarak üretime geçmiş. bin dokuz yüz on yılına kadar Rum asıllı bir şirket burayı işletmiş. bin dokuz yüz on ile bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında Türk asıllı bir
Burada benim anladığım kadarıyla şurada bakın büyük sensörler var. Hava sensörleri. Şurada büyük devre kesiciler var. Elektrik devre kesicileri. Erken uyarı sistemi de şurada. Bakın burada erken uyarı istasyonu var.
Şey, ayak arkasına
Başka burada da büyük sistem kesicileri var. Bakın. Yol verici demiş. Rayları sanırım hareket ettiriyor. Şuradaki elektrik girişlerine bakın. Artık burası üç yüz altmış volttan çalışıyor olsa gerek. Bu şekilde de devam eden bir yol var. A iki B üç bu tarafmış. B dört o tarafta, acil iletişim telefonu da buradaymış. <laughs> Geldiğimiz yolda burası. Şimdi şu sol tarafta fosforlu bir ip var. Bu ipte şu yeşil e, levhaları gördüğünüzde doğru yolda olduğunuzu gösteriyor. Fakat şimdi bakın şöyle bir şey göstereceğim size. Şuradan döndüğümde bakın şu an kırmızı görünüyor. Kırmızı reflektör, yanlış yoldasın. Yani burası çıkışa gitmiyor anlamında. Şurayı da maden mühendisimiz anlattı. Fransızlar yapmışlar. Burası bir tahkimat. Hani çıkan e, kütükleri buraya yatay olarak yerleştirmişler. Ondan sonra buraya beton dökmüşler şeklinde. Yukarıyı da aynı şekilde örmüşler. Tabi bakın buradaki kütükleri almışlar. Şuradaki tuğla örme işlemini de aynı Fransızlar yapmış. Bence şöyle olmuş. Fransızlar buradaki buranın ekmeğini yemişler. Ondan sonra bize bırakmışlar diye düşünüyorum. Şimdi şurada da Bakın cepler var. Yukarıdan halen su damlıyor. Bu arada şeyi sordum. Dedim hani buradan başka çıkış var mı? Var ama oraya bu şekilde çıkamayız. Geldiğimiz yoldan gideceğiz dedi. Şurada da saklanma cepleri var. Bakın şunlar saklanma cepleri. Niye var bunlar? Şimdi buradan vagon gelip giderken şu alan çok daraldığı için karşıdan ya da arkadan bir vagon geldiğinde işçi gelip buraya sığınıyormuş. Her elli metrede bir de bu şekilde bir sığınma cebi varmış. Wow. Şu an yerin ne kadar altındayız? yüz metre. Tabi asansör o kadar hızlı indi ki bu kadar olduğunu düşünmüyordum. Şu aşağıda da su kanalları mevcut. Şunlar su kanalları. Wow. Şunlar da tabi elektrik kullanılmadığı için basınçlı hava taşıyan tüpler. Şunlar. Zaten şurada şimdi sesi geliyor. Bakalım mühendisimiz bize başka ne anlatacak.
Burada kızlar var yine, tamam mı?
Buradaki boruların basınçlı hava taşıdığını söylemiştim. Bakın zincirle de bağlamışlar. Şuradan gelen havayı da hissedebiliyorum. Bakın hava var. Tabii bayağı kalabalık olduğu için arkada kalmakta fayda var. <laughs> Şimdi şurası boşaldığında belki orayı tekrar çekerim. Şimdi arkadaşlar hazır burada kimse yokken burayı çekeyim. Burası bir eğitim ocağı. Bakın şuradaki e, ovallikler işte yukarıdaki ağırlığı tutması için eğitim veriliyor. Tabii bunların kalınlıkları yukarıdaki güce göre değişiyor. Şurada işte eski yöntemlerle nasıl e, kömür çıkarıldığını görüyorsunuz. Yani burası tamamen bir damar, damarın üzerine kurulmuş. Burada da e, zincirli konveyer sistemleri var. İşte kömür ta yukarıdan aşağıya doğru geliyor. Durum bundan ibaret. Şu yapıyı Hatay depreminden hatırlarsınız. Madencilerimiz gelip enkaz altında kalan vatandaşlarımızı e, kurtarmışlardı bu şekilde. Yukarıdaki yıkıntının aşağı gelmemesi için. Şimdi devam ediyorum. Grubu bir yakalayayım. Hemen zaten sağa girdiler. Bakalım neredeler. Evet, grup burada. Şurada bir kapı var. Bu kapıda eğer bir sıkıntı yaşanırsa, bir patlama oluşursa, ne bileyim hani biliyorsunuz Grizu patlamaları gibi Manisa Soma'da gerçekleşen ya da Zonguldak'ın tarihinde de çok var. bin dokuz yüz doksan iki yılında ya da yakın zamanda gerçekleşen patlamalar var. Eğer öyle bir durum yaşanırsa bu kapıları kapatıyorlar. Bakın kapılar da oldukça zaten eski ve çürümüş. Şöyle göstereyim size.
Kapılar bunlar. Sanırım şunlar da bir şekilde yeşil ve kırmızı ışık geçin ya da durun şeklinde.
Ya şey ışık çok kötü. Onun için Aynen. Onun için ışığın altında ben geçip seni ışık olmayan bir yere götürdüm. Işık sana doğru vursun diye.
Çok mantıklı.
Abi bu da güzel.
Bir yabancı bir var.
Ulan gel bir fotoğraf çekelim. Arka boş.
Bir kapı da burada var. Bakın aynısından. Kapının <laughs> hidrolik e, kontrolle kapatıldığını görün. Ya hidrolik ya pnömatik. İkisinden biri.
Benim biz İş Güvenliği Daire Başkanlığı'nda çalıştığım için bizim
Evet, gezi bu kadar. Yukarı doğru çıkıyoruz. <laughs> Güzel bir deneyim. Yapılası bir deneyim. İçerisi bayağı serin. Çünkü hava akışı var. Toplam süre ne kadar? Bir yirmi dakikada burayı gezdik diyebilirim.
Şey oldu
Şey vardı ya denizde. Öldü
Ay evet.
Orada da olay o. Rengini anlamıyorsun çünkü. Kaç kilometre
Aynen öyle.
Yukarıdan çekelim.
Az önce Maden Müzesi'ne indiğimizde gerçekten orası her insanın girebileceği, çalışabileceği bir yer değil. Kömür deyip geçmemek gerekiyor. Ve sanırım her şeyin özeti şu. Bir avuç kömür için bir ömür verenlere diyoruz ve videoyu kapatıyorum. Bir başka yerde, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Zonguldak'tan selamlar, saygılar. Bye.